Yeniçağ T V ekranlarında hafta başında birlikteyiz, ekonomiye dair başlıkları konuşacağız efendim ama hemen öncesinde bir piyasalara göz atalım. Zira piyasanın açılmasıyla birlikte adeta yükselişler başladı. Türk lirası değer kaybetmeyi sürdürüyor. Döviz kurları T L karşısında adeta yüksek derecede değer kazandı. E, dolar on sekiz yetmiş yedi ile zirveyi gördü. Euro yirmi seviyesini aşarak zirveyi gördü. Keza altında yükseliş var. Altında ayrıntılı şekilde konuşacağız. Ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, haftalarca aslında yayınlarımızda konuştuk. iki bin yirmi üçün gelmesiyle aslında zirveleri görmeye başlayacağız demiştik. Yükselişler sürüyor hem dolarda hem de özellikle euroda çok ciddi yükseliş kaybetti T L karşısında. Nasıl değerlendiriyorsunuz piyasaları, yorumlamakla başlayalım.
Şimdi e, bir kere kurlar şu anda çok değersiz. Yani dolar için olması gereken kur yirmi beş lira ile otuz lira arasında, e, şey euro için de dolar euro paritesine göre bunun bir çıt üstünde.
Hı hı.
E, tabii suni yollarla e, kurlar baskılanınca bunun yansımasını nerede görüyoruz? Dış ticaret açığımızda görüyoruz. Türkiye müthiş bir dış ticaret açığı veriyor. Ve bu taşınabilir bir şey değil. E, ihracatçımız ihracat yapmakta, fiyat tutturmakta zorlanıyor ve pazar kaybediyor. Tabii ihracatçımız pazar kaybedince onun da yerli üreticilere e, verdiği siparişler olmuyor. Dolayısıyla iç üretim çöküyor. Diğer taraftan ithal kurlar düşük olunca içeride üretmek dışarıdan ithal etmekten daha pahalıya mal oluyor.
Hı hı.
E, ithalatçının önü açılıyor. E, ithal mallar pazarı işgal ediyor. Yerli üretici bir darbede oradan yiyor. Dolayısıyla hem ihracatın azalması hem ithalatın artması sadece döviz e, çıkışına neden olmuyor ve yeni döviz borçlarına neden olmuyor. İçeride üretimi de sekteye uğratıyor. Bu işsizliğe de yansıyor. Ee, üstelik bir de Avrupa'da böyle görülen hafif resesyon zaten ihracatçıyı zorlarken bir de siz bunu kur baskısıyla zorladığınız andan itibaren ithalat çöker. Hani bu iki bin yirmi bir Eylül'ünde ne diyorlardı? İşte kurlar yükselecek, yükselecek ee, ama bu sayede bizim ihracatımız artacak, e, ithalatımız düşecek.
Hı hı.
Çünkü yüksek kurdan ithalat yapmak karlı olmayacak. E, bu dış önce dış ticaret açığımızı kapatacak. Sonra cari açığımızı kapatacak. Hatta cari fazla vereceğiz, döviz kazanacağız. Bu döviz e, ihtiyacımızı karşıladığı için döviz fiyatları da stabil olacak. Yani böyle aşırı oynak ortadan kalkacak ve biz döviz borçlarımızı ödeyebilir hale geleceğiz. E, bu olmadı. Bunların hepsi hikayede kaldı. Üstelik enflasyon patladı. Ve dış ticaret açığı yani tarihi zirveye çıktı. E, şimdi bunu hükümetin önünde kırk satır mı, kırk katır mı ikilemi var. Eğer bu kur politikasıyla devam ederlerse olacak şey şudur: İthalat daha da artacak, ihracat daha da düşecek, ihracatçı zorlanacak, iç piyasada üretim zorlanacak ve en nihayetinde başka bir döngüye girilecek. Ve seçimlere giderken bunu istemezler ama seçimlere giderken kurların yükselmesini de istemezler.
Hı hı.
Dolayısıyla ne yap, hangisini seçeceklerini bilmek çok zor ama uzun vadede, orta vadede e, kurların yükselmesini engelleyemeyecekleri kesin. Herkes onu yapıyor, e, herkes onu biliyor ve politikasını ona göre ayarlıyor. Bu son dönemde e, hem kur korumalı mevduattan çıkış hem de döviz tevdiat hesaplarının azalması bence hükümetin sermaye kontrollerine yönelik attığı adımlardan korkan yatırımcı dövizini kasaya çekiyor, yastık altına çekiyor. Bak bunu kimse söylemiyor Ebru Hanım.
Evet, kur korumalı mevduatta kırk sekiz milyarlık bir çözülme var ve döviz tevdiat hesapları da sekiz haftadır azalıyor.
Ebru diyorum pardon, Kübra Hanım.
yirmi yedi nokta yedi milyarlık bir çözülme. Tabii paranın nereye gideceği merak ediliyor. Ee, borsa aslında ilk akıllara gelendi ama tabii ki de dövize talep de olacaktır bu noktada. Ve banka kasalarında rağbetin arttığı da söyleniyor bu noktada. Aslında bu banka kasalarına rağbet artması sisteme olan güvensizliğin de en büyük yansıması değil mi Sayın Özbürük?
Tabii piyasada zaten bir dedikodu dolaşıyor. Sermaye kontrolleri gelecek, işte döviz hesaplarını bloke edecekler.
Hı hı.
Buna yönelik dedikodular arttıkça, şüpheler yoğunlaştıkça insanlar ne yapıyor? Ya ben paramı çekeyim diyor, kasaya koyayım diyor, yastık altına koyayım diyor, evde dursun, iş yerinde dursun diyor. Bence döviz e, tevdiat hesaplarındaki e, azalmanın asıl e, kaynağı o. İki, dövizden e, gayrimenkule dönüyorlar. Çünkü borsa artmıyor. Yani borsanın, e, borsa e, yani küçük yatırımcının tokatlandığı bu keriz silkeleme operasyonlarına göz yumulduğu için insanlar borsaya güvenerek yatırım yapmıyorlar, girmiyorlar.
Hı hı.
E, geriye ellerinde kala kala bir tek şey kalıyor. O da gayrimenkule gitmek. E, birçok kişi ne bulursa alıyor. Daire alıyor, işte iş yeri alıyor, arsa alıyor. Ya araba yok. Niye? Çünkü ya diyorlar nasıl enflasyon engellenemiyor. Araba da arabadır. Ben yeni araba alayım diyor. Ee, bakıyor dövizde bir şey kazanmıyor. Faiz zaten bir şey vermiyor. Yani enflasyon bu kadar yüksekken, bu kadar yüksek bir negatif faizde hangi akıllı insan parasının mevduatta erimesini seyretmek ister ki? Hiç kimse. Dolayısıyla herkes e, mala dönüyor. İşte gayrimenkul alıyor, e, araba alıyor, onu alıyor, bunu alıyor. Yani ne bulursa alıyor. Hiçbir şey yapamazsa parasını yiyor. Yani e, enflasyon yiyeceğine ben yiyeyim diyor ki bu da doğru bir şey. Yani E, her şey her gün zamlanıyor. E, şimdi bir kısmı da tabii insanlar ellerinde işte o e, iyi gün var, kötü gün var diye nakit tutmak isterler. Onu da işte döviz olarak ve altın olarak kasada tutuyorlar. Çünkü artık bankacılık sistemine de güvenmiyorlar. Çünkü bugüne kadar bir sürü iş yapan hükümetin yarın efendim biz işte döviz tevdiat hesaplarını dondurduk. E, isterseniz Türk lirası bizim belirlediğimiz kurdan Türk lirası olarak çekebilirsiniz paranızı. Ya da işte ne bileyim e, ayda en fazla bin dolar, iki bin dolar Rusya'nın yaptığı gibi çekebilirsiniz gibi bir karar çıkmasından korkuyorlar.
Hı hı.
Çıkar mı böyle bir karar? Ümit ederim çıkmaz. Çünkü bu Türkiye'nin ipinin çekilmesi olur. O saatten sonra işleri kimse kontrol altına alamaz. Ve seçimlere giderken hükümet böyle bir şeye pek cesaret edemez gibi geliyor ama zor oyunu bozar.
Evet, şimdi tabii iki bin yirmi üç yılına da düşen enflasyonla başladık. Ama tabii soru şu, fiyatlar artmaya devam ederken düşen enflasyon kime yarıyor? Vatandaşın cebine yaramadığı bir gerçek. O yüzden artık rakamlara çok takılmıyoruz, çok ilgilenmiyoruz ama yine hükümetin de aslında bu düşen, rakamlarda düşen enflasyonu sanki fiyatlar da düşüyormuş gibi lanse ettiği de bir gerçek. Zira marketler de cendereye alındı, bir fiyat sabitleme konuşuluyor. Böyle bir şey mümkün mü ya da böyle bir hamle aslında enflasyonu düşürmeye yönelik bir hamle mi?
Ee, enflasyon düşürmeye değil ama enflasyon düşük göstermeye yönelik bir hamle, yani bir algı operasyonu. Bakın enflasyon düşmüyor.
Hı hı.
Enflasyonun artış hızı düşüyor. Enflasyon yani bugün Aralık ayı açık, için açıklanan bir nokta on sekiz yani komik seviyede olan enflasyon bile birçok gelişmiş medeni ülke için, ekonomisi sağlam ülke için kabul edilemez yüksek bir seviye. Şimdi enflasyon artış hızı düşüyor. Fiyatlar hiçbir şekilde düşmüyor. Yani hükümet işte İstanbul'da yaptığı operasyonda olduğu gibi fiyatları düşürecek, doğalgaz fiyatlarını düşürecek, işte ilk taş üzerinden bir taşla iki kuş vuracak, hem belediyeyi zora sokacak hem de fiyatları düşmüş gösterecek hamleler yapacaktır.
Hı hı.
Yapacaktır seçimlere giderken enflasyonu düşük göstermek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ama gücü yeter mi? Yetmiyor. Şimdi marketlerin öyle fiyat sabitlemesi falan bu işleri geçeceksiniz. Eğer fiyat <clears throat> fiyat sabitlemesiyle bu işler olsaydı bunu Rusya yapardı, Venezuela yapardı. Venezuela'da da benzer kararlar alındı da alındı. Sonuç belli, ortada mal kalmadı. Yani kimse zararına satış yapmaz, kimse zararına üretim yapmaz.
Hı hı.
Hükümetin sabitlemesi gereken tek şey Türk lirasının fiyatıdır. Bunun da nasıl yapılacağı belli. Böyle e, faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi akla, bilime aykırı teorilerle bu iş olmaz. E, bütçe denkliğini sağlayacaksınız. Mesela sekiz milyon, dokuz milyon Suriyeli'ye masraf yapmayı keseceksiniz. Abuk sabuk e, masrafları işte e, itibardan tasarruf olmaz diye Yapmayacaksınız. Ne bileyim orada burada girdiğiniz siyasi e, maceralara harcadığınız e, dövizi, parayı harcamayacaksınız. İşte her mev şeyin e, ne bileyim genel müdürün müdürün altına Mercedes'ler çekmeyeceksiniz. Yani bütçe harcamalarını kısacaksınız. Dolaşımdaki piyasaya e, parayı azaltacaksınız ve paranın değerini arttırmak için faizi yükselteceksiniz. Bunları yapamazlar. Bunları yapmadıkları müddetçe de enflasyon düşmez.
Hı hı. Şimdi seçime doğru giderken AK Parti farklı seçmen gruplarına hedef alan düzenlemeler yapıyor aslında. E Y T, asgari ücret artışı, yine sözleşmeli personele, personele kadro gibi çalışmalar ama bunların seçmen karşısında karşılık bulacağını düşünüyor musunuz Sayın Özbülbül?
Yani e, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Yani yirmi yıldır as, hakları gasp edilmiş olan E Y T'liler bu hak gaspını yapanlara e, itibar eder mi?
Hı hı.
Emin değilim. E, iki, E Y T'lilere emeklilik hakkını verdiler ama para vermiyor. Yani adam emekli olacak, ne olacak? Asgari ücretin altında, açlık sınırının altında bir parayı cebine koyacaklar. Tamam işte emekli ettik ya, daha ne istiyorsun? Aç bir ilaç yaşa diyecekler. E buna e, kaç kişi katlanır, kaç kişi bunu olumlu görür emin değilim. Öbür tarafta zaten e, emekli maaşlarına yapılan zam çok yetersiz.
Hı hı.
Enflasyon bu kadar yüksekken, asgari ücrete yüzde elli beş civarında zam yapılmışken, emekli maaşlarına yüzde otuz zam yapmak, memur maaşlarına yüzde otuz zam yapmak bu insanları çıldırtacak. Yani e, herkesi yokluğa, yoksulluğa mahkum ediyor. Kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla e, bu attıkları adımların ben e, çok olumlu bir sonuç vereceğini tahmin etmiyorum. Muhtemelen de bir e, ek zam vermek zorunda kalacaklar baskılara.
Evet, hemen paylaşalım. Şimdi kulislerde dolaşan da bir iddia var. Bazı haber kanallarında da yer aldı ve çok sık da konuşulmaya başlandı. Hükümetin gelen tepkilere nazaran bir ek zam hazırlığında olduğu ortaya çıktı. yüzde on beşlik zam daha konuşuluyor. Yani toplam zammı yüzde kırk beşe tamamlamaya e, iddiası var ortada memur ve emeklilere. E, bunun da tabii ki AK Parti tarafından seçimler Nisan sonu Mayıs başında planlanıyor. Bunu da geçen açıkladılar ama Mart'ın ortasında böyle bir çalışmanın yürürlüğe konulacağı konuşuluyor. Mümkün müdür sizce?
E, önce şunu söyleyeyim. Eğer seçimler e, Nisan sonu Mayıs başına alınırsa e, Recep Bey bir daha aday olamaz. Anayasa hükmü gereği Recep Bey'in üçüncü dönem aday olmasının tek bir yolu var. Şu ana kadar iki defa aday oldu, seçildi ve Cumhurbaşkanı olma hakkını kullandı. Anayasamıza göre bir kişi ömrü boyunca en fazla iki defa Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Üçüncü dönem Cumhurbaşkanlığı yapmasının tek bir yolu var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üçte iki, beşte üç çoğunluğuyla, yani üç yüz altmış milletvekiliyle nitelikli çoğunlukla seçimleri erkene alması. E, kanun koyucu bu durumda e, Cumhurbaşkanı'nın hakkını koruyabilmek için demiş ki meclis seçimleri erkene alırsa sen bir kere daha aday olabilirsin, hakkını kaybetmemiş olabilirsin.
Hı hı.
E, ama bunun da e, tarihi en geç tarihi yirmi Nisan'a kadar bu kararın alınması lazım. Altılı Masa'nın liderleri bakın çok akıllıca bir e, çıkış yaptılar. Dediler ki kardeşim altı Nisan'a kadar eğer bir e, erken seçim teklif getirirseniz biz oy veririz. Bu çok centilmence bir davranıştı. Niye? Çünkü e, Recep Bey'i işte bir hukuk garabetinden yola çıkarak e, aday olamaz hale getirmek istemiyorlar. Meydanlarda, sandıkta yenmek istiyorlar. Dolayısıyla e, açık açık meydan okudular. Kardeşim çık karşımıza, biz seni sandıkta yeneceğiz. Yani hukuka sığınarak onu diskalifiye etme gibi bir davranışa itibar etmediler.
Hı hı.
Biz de dediler kendimize güveniyoruz. Seni de karşımızda aday olarak görmek istiyoruz. Çık karşımıza aday ol. Erken seçime gidelim ve seni yenelim. Recep Bey büyük olasılıkla bu e, teklifi kabul etmek zorunda kalacaktı. Çünkü e, aday olmazsa şimdi bakın Millet İttifakı'nın birçok Cumhurbaşkanı adayı var. Kemal Bey var, Ekrem Bey var, Mansur Bey var, Meral Hanım var ve daha başkalarını da bulabilir. Ama Cumhur İttifakı'nda aday sıkıntısı var. Cumhur İttifakı'nın tek adayı var. Recep Tayyip Erdoğan. Yani ikinci bir adayı hiç kimse e, düşünemiyor.
Hı hı.
Yani hiç konuşuluyor ama şu anda adayı belirsiz olan ittifak, nasıl ittifak? E, Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nın adayı belli değil. Çünkü Recep Bey anayasa hükmü gereğince aday olamıyor. E, birini aday göstermesi gerek. Ama işte bu da bir algı operasyonu. E, dönüyorlar Millet İttifakı'na, adayınızı belirleyin. Kardeşim önce sen belirlesene. Eğer Recep Bey aday olacaksa seçimlerin erken seçim kararı alınması lazım. Erken seçim kararının mecliste alınmasının şartında altılı masanın liderleri son derece centilmence, demokrasiye itibar eden bir şekilde açıkladılar. altı Nisan'dan evvel yapılacak bir e, seçime biz varız, oy veririz dedi. altı Nisan tarihi niye önemli? altı Nisan'da bir hak gaspı devreye giriyor. Yani e, Cumhur İttifakı'nın M H P ve A K P'nin oylarıyla geçen ve özellikle küçük partileri ittifakta istifade edemez hale getiren bu bir hukuk garabeti var. Ondan evvel seçim yaparsan tamam varız dedi.
Hı hı.
Ondan sonraki seçim de zaten komik bir şey oluyor. Yani seçimi on beş gün önce çekip erken seçim demenin bir anlamı olmaz. Ee, onlar da çok akıllıca davrandılar. Bu e, şeyi öne sürdüler. Şimdi burada e, centilmence olduğu kesin, akıllıca olduğu da kesin. Çünkü eğer Y S K e, Recep Bey'in adaylığını onaylamazsa Recep Bey çıkacaktı. Meydan meydan beni mağdur ettiler, hukukla önümü kestiler, işte sandıkta yenemeyenler masada yenmeye çalışıyor. Tamam ben aday olamıyorum ama benim adayıma oy verin diye konuşacaktı. Şimdi bu kabul, teklifi kabul etmezse o konuşma hakkını elinden aldılar. Çünkü o zaman Millet İttifakı der ki kardeşim biz sana gel erken yapalım sen de aday ol dedin. Bu anayasa, anayasayı da biz yapmadık, siz yaptınız. Referanduma biz sunmadık, sunduğunuz anayasaya biz hayır dedik. Siz evet dediniz. E, kendi açtığınız çukura kendiniz düştünüz. Biz ne yapalım diyebilecekler. E, benim tahminim şu, bu öngörüyü de sizin kanalınızda paylaşmış olayım Kübra Hanım.
Buyurun.
E, eğer Recep Bey anketlerde seçilemeyeceğini görürse, e, jübilesini bir hezimetle yapmak istemeyecek. E, ve bu noktada yapacağı şey gene aday olur. Y S K adaylığını kabul etmez. Der ki anayasa öne sürdüler, beni aday yapmadılar, hakkımı yediler, mağdurum, benim göstereceğim adaya oy verin diyecekler. Göstereceği aday da büyük ihtimalle Selçuk Bayraktar olacaktır. Damadı Selçuk Bayraktar olacaktır. Bu İHA, SİHA vesaire işlerin getirdiği itibardan şu anda Recep Bey dışında e, oy alma potansiyeli yüksek ve eleştiriden çok fazla nasibini almayan işte damat Selçuk Bayraktar'dır.
Uzak. Hı hı.
Yani bakın sağda solda herkes bu İHA SİHA işlerinde bunun bir e, damat kayınpeder arasındaki alışveriş olduğunu dikkate almadan aa ne güzel İHA yaptık, SİHA yaptık, oraya ihraç ediyoruz, buraya ihraç ediyoruz diye e, konuşuyor. Ama kimse ya bu devletin TUSAŞ'ı varken, F on altı yaparken, Atak helikopterlerini yaparken İHA'yı SİHA'yı niye TUSAŞ yapmıyor da devlet başkanının damadı yapıyor? Kerameti nedir? Devlet imkanları ona nasıl kullandırılıyor falan diye sorgulamıyor. Ama gene de e, bu itibardan istifade etmek isteyecektir. Güveneceği tek aday, tek isim olacağı için de aile içinde, içinden eğer A K P içindeki klikleri aşabilirse Selçuk Bayraktar'ı aday gösterecektir. Ama eğer anketler ümit verirse e, Recep Bey e, altı Nisan'dan önce bir erken seçime evet diyecek.
Evet, o zaman şöyle bakacak olursak yine sorumuzun başına dönelim. Aslında böyle bir ortamda bazı başarıların da konuşulması gerekecektir. O yüzden bu memurlara yüzde on beşlik zam Mart'ın ortasında olabilir gibi gözüküyor, değil mi?
Evet, belki daha bile erken olabilir. yüzde on beşten de fazla olabilir. Yani asgari ücret zammına eşitlenebilir. Ee, ki olması gereken odur. Ee, yani e, gider ayak herkese mümkün olduğu kadar çok şey verip seçimleri, hani Demirel'in şeyi vardı ya meşhur sözü, kim ne veriyorsa benden beş fazlası diye, öyle bir politikayla e, oyları devşirmek isteyebilir.
Hı hı.
Ama vatandaş buna itibar eder etmez onu bilemiyorum ama ben vatandaşı çok öfkeli görüyorum Kübra Hanım. Yani herkes böyle dişini sıkmış, gözünü dikmiş, sandığı bekliyor.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi iki bin yirmi üç yılı çok çabuk geldi ama siyasetçiler özellikle böyle e, tarih vererek hedef belirtmeyi çok seviyorlar. O zaman biz de soralım, iki bin yirmi üç hedeflerimiz vardı. Bunlar ne oldu? Onları bir hatırlayacak olursak enflasyon tek haneye inecekti. İhracatımız beş yüz milyar dolara ulaşacaktı. Türkiye ekonomisi dünyada ilk ona girecekti. Kişi başına milli gelir yirmi beş bin e, doları aşacaktı ve Türkiye orta gelir seviyesinden yüksek gelir seviyesine çıkacaktı. Şimdi iki bin yirmi üç yılındayız ama bu hedefleri çok az insan konuşuyor. Nedeni nedir?
Çünkü hepsi yalan oldu. Yani e, hedefler güzeldi. Hepimiz bu hedeflere ulaşılmasını isterdik. Hepimiz bir Türk vatandaşı olarak mesela e, kişi başına düşen milli gelirin yirmi beş bin dolara çıkmasını isterdik. Ama kişi başına düşen borç arttı. E, ihracatımız arttı mı arttı ama ithalatımız ondan çok fazla arttı.
Hı hı.
Dolayısıyla dış ticaret açığımız yüz on milyar dolara çıktı. Türkiye bırakın onuncu ekonomi olmayı ilk yirmideki yerini kaybetti. Ki, e, bugünkü e, baskılanan kurlar yüzünden hala ilk yirminin böyle hemen eteğinde görünüyor. Gerçek kurlar da daha da altında. Türkiye'de her şey çok kötüye gitti. Bu hedeflerden çok uzağa düştü. Bu bile e, bir başarısızlığın açık göstergesidir. Yani sen bir hedef koyuyorsun, o hedefin yarısına bile varamıyorsun. E, e, bu bir başarısızlıktır tabii. Ya konan hedef yanlıştır ya uygulama yanlıştır. Ben ikisinin de yanlış olduğunu düşünüyorum. E, neticede e, tabelaya da iki e, şey yazsak, yani hedefler şunlardı, gerçekleşen bunlar dersek gerçek bir hezimet var. Gerçek bir hezimet var. Yani işte enflasyon tek hane diyorlar, hedef doğru ama ya enflasyon şu anda üç hanede.
Evet.
Yani üç hanenin yüzlü şeyini geçti. Şimdi böyle üç hanenin iki yüzlerini zorlayacak gibi görünüyor.
Peki. Şimdi kapanışa doğru gideceğim ama izleyicilerimiz de sormuş, değinmeden de geçmek istemiyorum. F E D tutanakları yayınlandı geçtiğimiz hafta. Altında ciddi bir yükseliş var. Şu anda gram altın bin üç yüz otuz seviyesini aşmış durumda. Altının ons fiyatı ise bin sekiz yüz yetmiş yedi. O kanatta beklenti nedir? Aslında bir yükseliş bekliyorduk. O tahminimizden de kısa süre önce oluşacak sanırım, değil mi?
Evet, ben altında, ons altında yükseliş beklediğimi söylemiştim. O, o ons altın Fed'in faiz yükseltme e, şokunu atlattı.
Hı hı.
Olması gerektiği yere doğru hareket ediyor. E, kurlar da yükselince e, gram altın e, rekor üstüne rekor kırıyor. Bizim vatandaş akıllıdır zaten, altıncıdır. Bu arada ilginç bir bilgi paylaşayım. Çin altın alıyor.
Ne demek bu?
Merkez Bankası altın stokluyor. Altın stokları iki bin tonun e, üzerine çıktı. E, yani Çin'in alımları da etkili. Onlar da işte dolardan ziyade altına dönüyorlar. Benzer bir alımın Rusya'dan geldiğini e, dedikoduları duyuluyor. Altın altındır. Altın benim kutup yıldızımdır. Yani uzun vadede servet, nakit servet saklamanın en akıllıca yolu. Ben altına güvenirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için Sayın Özbülbül.
Ben teşekkür ederim Kübra Hanım. İyi günler.
Evet, Yeniçağ T V ekranlarından haftanın başında ekonomiye dair gelişmelerle karşınızda olduk. Biz haberleri aktarmayı sürdüreceğiz efendim. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.